Merhaba sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün dört Ekim iki bin yirmi üç. Evet, arıları ziyarete geldik. Kovanları kontrol ediyoruz. Şimdi burada yapacağımız uygulama, formik asit uygulamasına artık geçiyorum. Burada yağmur yağdı Adana'da geçen hafta, yani hafta sonu, bugün çarşamba. beşer miligram formik asit vereceğim kovanların hepsine. Ve e, ana arı boyaması yapacağım. Arılarım boyasız da ana arılarım. Şöyle bir boya kalemi aldım internetten. Kırmızı, bu senenin rengi. Kovanları açacağım ve formik asit ile ana arı boyaması yapacağım arkadaşlar. Ee, daha önce bir tane boyadım. Ana arıyı boyadım ilk defa. Önce bir erkek arıda denedim. Daha sonra daha sonra ana arı boyadım ve şansıma ana arıyı bulamadım geri. Kovanı kapattım vakit geçiyor diye. Şimdi bu kovanı açacağım. Hem formik asit uygulayacağım, hem de görürsem ana arısını boyayacağım. Kırmızı renge. Evet. Burada böyle nektarımız var. Nektar çekmişler. Evet. Burada da nektar var. Sulu. Ana arı gözükmüyor. Güzel. Yerlerden nektar geliyor. Pürenden olabilir. Evet, bu çıtayı doldurmuşlar. Hem yavru hem nektar. Gayet güzel. Ana arıyı da görürsem yakalayıp boyayacağım. Evet, ana arı burada. Bakın, karniyol. Şimdi eldiveni çıkaracağım. Eldivenle zarar verebilirim. Mecburen eldiveni çıkaracağım. Ana arıyı kanatlarından yakalayıp boyayacağım arkadaşlar. Evet, ana arımız burada. Şöyle. Evet, saldırıyorlar bana. Evet, kanadından yakaladım ana arıyı. Bismillah. Şimdi kafasından tuttuk. Kalemimiz burada. Şöyle arkasından tutmadan şöyle tutacağız galiba. Evet. Tepesini boyuyorum.
İkinci ana arı boyamam oluyor bu. Evet. Evet, biraz elimde tutacağım onu. Şöyle bırakıyorum. Evet, bir zarar görmedi çok şükür. Bıraktım. İnşallah bir şey yapmazlar ana arıya. Yalnız boyayı değdirince hemen ıslatmıyor. Bilmiyorum, ilk defa yapıyorum. Bakalım ana arıya zarar verecekler mi? Biz yine kovanımızı şöyle kontrol edelim. Bu çıtaya da bakalım. İnşallah ana arıya zarar vermezler. Bismillah. Evet, güzel. Ballı bir çıta. Birisi beni soktu. Soktu. Elimi sokacaklar gibi. Evet, hırçınlaştılar. Duman verelim, eldivenimizi giyelim. Hemen. Evet, ana arı boyamasını ilk defa yapıyorum. Kalem internetten aldım. Çok araştırmadım, baktım aldım. Bir arıcılık firması. Bakalım ana arı çıkmış mı peteğe? Kırmızıya boyadık ana arımızı. Ne yaptılar? Ana arıya bir zarar vermezler inşallah. Bu petekte göremiyorum. Peteğin üzerinden almıştım ama ana arıyı şu an göremiyorum. Diğer peteğe bakacağım. Buna bakacağız. Burada da gözükmüyor ana arı. Allah Allah, boyadığım ana arı kayboluyor. <laughs> Enteresan. İnşallah anaya zarar vermezler. Korktum yani şimdi. İlk defa yapıyorum bir de. Ama yapmak istiyorum bunu yani. Ya bakalım. Ya boya tutmadı. Boya biraz değdirince boyamıyor. Elimde uzun süre tutamadım. Korktum. Bir şey olur diye. Bir çıtaya bakacağım şimdi. Evet, şöyle kapalı yavrusu var. Bir de birazcık burada var. Başka da kapalı yavrusu yok. Ana arı da yok. Çıtaya baksak buraya çıkmış olabilir mi? Evet. Bu ilk çıtaya da bir bakalım.
Ana arıyı göremiyorum. Allah Allah. Korktum yani şimdi. İkinci ana arı boyayışım. Bu ana arıyı da bulamadım. Neyse. Bakalım hayırlısı. Bugün başka boyamayın bari. Korkuttular beni. Öbür kovanda da yaptım. Bismillah. Diyelim. Kırmızı boyalı ana arımız. Boya tutmadı mı yoksa? Boyayı biraz hoşuma gitmedi gibi ama böyle çalkalayıp vurunca hemen ıslatmıyor sırtını. Bilmiyorum. Ya ben acemiyim. Acemiliğime geliyor. Yapamıyorum. Çünkü daha ikinci. Yani bir, bir tane erkek arıda denedim. Bir ana arıda, bir de bu ana arıda üçüncü olmuş oluyor. Aslında birkaç erkek arıda tecrübe edinmek gerekiyordu. Evet, burada ana arıyı göremedim. Akşam da oluyor, daha bir sürü kovanlara bakacağım. Şu baştaki çıtaya bir daha bakalım. Evet. Ana arı boyadım ve bir şey yapmıyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geziyor. Herhangi bir sıkıntı yok çok şükür. Çok korktum ama videoyu sonlandırdım. Geri ekledim ucuna. Ana arı geziyor. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor çok şükür. Evet, rahatlattı beni. Acemilik öğreneceğiz. Mecburen ana arıları boyamam gerekiyor. Çünkü zorlanıyoruz ana arıyı bulmakta. Ama bakın boyalı olunca hemen biliniyor. iki bin yirmi üç yılı kırmızı. Evet, üçüncü, dördüncü ana arı boyamam hayırlı uğurlu olsun. Hoşça kalın. Herkese güzel bir kış geçirmesini diliyorum.